İncinaz'la birlikte Avcılar'dayız. Korona günlerinde canın sıkılıyor mu İncinaz?
Hı hı.
Ne yapıyorsun peki?
Aynen.
Sokağa bakalım kim var? Sadece pideciler var değil mi? Avcılar sokakları. Evet, Avcılar'da durum böyle. Biz de yasaklara uyuyoruz. Sadece evimizin önünde şöyle bir hava alıp içeri gireceğiz. İncinaz, arka bahçeye geçelim. Hadi gel.
Tamam.
Gel gel. Merhaba.
Merhaba komşum, günaydın. Günaydın diyoruz artık. Yeni uyanıyor.
Öyle hakikaten Ramazan günlerinde günaydın.
Vallahi. Ay, maskeni de takmışsın ne güzel.
Evet, maskeliyiz.
Ay. Bak ben de taktım ya. Dur, ekmekçi gitmeden gideyim ekmeğimi alayım da aç kalmayalım.
Evet.
Hadi iyi günler.
İyi günler. İncinaz gel.
Arka bahçe. Niye cicimin evinin bahçesi arka bahçe diyorsunuz?
Evin arka tarafı ya, arka bahçe. Hadi geç bakalım.
Ay baba.
Yavaşça.
Ay, oy. Ay.
Ne oldu? Niye zorlandın?
Baba, cici niye kapısına böyle çöp koymuş böcekli böcekli?
Arka tarafa. Hadi geç bakalım.
Gel baba. Bu leylaklar değil.
Geliyorum.
Bu çiçekler.
Bu da yeni inşaat alanı. Yeni yıkıldı. Cici'nin bahçesi nasıl?
Güzel.
Temizlenmiş mi?
Aha, temizlenmiş.
Hadi bakalım, leylaklar nerede?
Leylaklar göstereyim sana. Tamam babacığım, işte burada. Bak, bu çok yüksek.
Ama bu gül, beyaz gül bu. Leylaklar buradan kaybolmuş. Temizlemişler bahçeyi, leylakları da.
Ay babacığım.
Efendim hayatım.
Ayakkabıyı giyince bu büyük parmağım acıdı.
Oo, hemen düzeltiriz. Hadi koş bakalım. Bu kedi ne yapıyor? Kediye baktın mı?
Bakmadım. Ay kaçtı.
Oo, bu kedi hasta olmuş herhalde biraz. Elleme, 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 yatsın bırak. Bırak, bırak, bırak. Hiç rahatsız etmeyelim. Gel. Gel, gel.
Kediler nasıl duvarda yürüyorlar? Ya nasıl duvarda yürüyorlar bunlar?
Onlar çok becerikliler. Bizim gibi değiller.
Aa, burada salyangoz var.
Evet, bahçede çok şey var.
Ama baba ben demin orada annem bir salyangoz gördüm, annem salyangozdan korktu.
Hadi herkese bay bay de.
Bay bay.